Bugünkü detaylı incelememize hoş geldin. Elimizde oldukça spesifik bir materyal var. Atomy Türkiye kazanç planını anlatan bir videonun hazırlık notları ve metni. Yani aslında bir iş modelinin nasıl sunulduğuna, hangi noktaların vurgulandığına dair bir arka plan çalışmasına bakıyoruz birlikte. Peki buradaki amacımız ne? Senin için bu kaynakta çizilen Atomy kazanç yapısının şifrelerini çözmek. PV ne anlama geliyor? O sıkça duyulan ikili yapı nasıl bir mekanizma? İşte komisyonlar, bonuslar nasıl dağıtılıyor gibi temel taşları yerine oturtmak istiyoruz. Tabii kaynağın bize sunduğu çerçevede kalarak. Bu materyali incelerken özellikle doğrudan satış dünyasında sıkça karşılaştığımız bazı kavramların Atomy özelinde nasıl işlediği bayağı dikkat çekici. Sürdürülebilirlik, ölçeklenebilirlik gibi iddialar hangi mekanizmalara dayanıyor? Haydi bu yapının detaylarına birlikte girelim ve kaynak bize ne anlatıyor görelim. Başlangıç noktası olarak kaynağın Atomy'nin kökenine ve felsefesine dair söylediklerine bir bakalım istersen. 2009'da Güney Kore'de kurulmuş bir şirket. Temel sloganı veya felsefesi mutlak kalite, mutlak fiyat olarak belirtilmiş, ilginç bir slogan. Odaklandığı ürünler ise sağlık, güzellik ve evde kullanılan günlük ihtiyaç ürünleri. İş modeli de net bir şekilde doğrudan satış ve ağ pazarlaması olarak tanımlanıyor.
Evet, bu mutlak kalite, mutlak fiyat sloganı özellikle rekabetin yoğun olduğu doğrudan satış sektöründe gerçekten iddialı bir çıkış noktası. Kaynağın bu felsefeyi vurgulaması önemli bence. Çünkü bu potansiyel üyelere veya müşterilere hem yüksek standart hem de erişilebilirlik vaat ediyor gibi duruyor. Günlük ihtiyaç ürünlerine odaklanılması da hani stratejik bir seçim gibi görünüyor. Birazdan konuşacağımız o sürdürülebilir ciro hedefiyle de doğrudan bağlantılı bu durum. Yani fikir, insanların zaten düzenli olarak tükettiği ürünler üzerinden sürekli bir alışveriş döngüsü yaratmak. Bu da modelin uzun vadeli dayanıklılığı için bir temel oluşturma çabası olarak okunabilir tabii.
Evet, bu sürdürülebilirlik hedefi kaynağın belirttiği temel iş stratejilerinde de kendine gösteriyor. Metne göre hedefler şöyle sıralanmış. Kısa vadede sistemin net ve anlaşılır olması, uzun vadede ise ölçeklenebilir bir yapı sunması, günlük tüketim ürünleriyle tekrar eden yani sürdürülebilir bir ciro zemini oluşturmak, global bir operasyon altyapısı sağlamak ve tüm bunların üzerine kaynağın ifadesiyle sade bir kazanç iskeleti inşa etmek.
İşte o sadelik vurgusu ilginç bir nokta. Hakikaten. Çünkü birazdan detaylarına gireceğimiz PV sistemi var, ikili yapıdaki denge zorunluluğu var, farklı komisyon ve bonus türleri var. Hani bunlar dışarıdan ilk bakışta pek de basit görünmeyebilir, değil mi? Muhtemelen kaynak burada sistemin temel çalışma prensiplerinin, yani puan biriktir, iki kolu büyüt, dengeden kazan gibi ana mekaniklerin anlaşılır olduğunu kastediyor. Yoksa işin içine girince takip edilmesi gereken epey detay olduğu aşikar yani.
Günlük ürünler üzerinden sürdürülebilir ciro hedefi ise dediğin gibi ağ pazarlaması modellerinde hayati önem taşıyan bir dayanıklılık unsuru. Tek seferlik, büyük ama seyrek satışlara dayalı sistemlere göre sürekli tüketilen ürünler teorik olarak daha öngörülebilir ve istikrarlı bir hacim yaratma potansiyeli sunar. Tabii bu potansiyelin gerçekleşmesi ürünlerin rekabet gücüne ve pazarın kabulüne bağlı. O ayrı bir konu.
O zaman bu sade olduğu iddia edilen mekaniklerin ilkine, yani PV sistemine daha yakından bakalım. Kaynak PV'yi yani puan değerini yapılan alışverişlerden biriken puanlar olarak tanımlıyor ve bu biriken kişisel PV'lere göre farklı kariyer basamakları veya statüler belirlenmiş. Kaynakta genel olarak şu kademeler sıralanıyor. Sales Rep 10.999.99 PV aralığında. Agent var 300.000 PV ve üzeri. Special Agent 700.000 PV üstü. Dealer 1,5 milyon PV ve üzeri ve Exclusive Distributor o da 2,4 milyon PV ve üzeri. Ama burada kritik bir not düşürmüş. Bu PV eşikleri ve hatta isimler bile ülkeye göre farklılık gösterebilirmiş. Bu önemli.
Kesinlikle. Kişisel PV biriktirmek bu sistemin temel taşı gibi görünüyor, evet. Kaynağın anlatımına göre bu puanlar iki temel işlev görüyor. Birincisi, kişinin sistem içinde aktif olduğunu, hani bir tüketici veya satıcı olarak katılımını gösteriyor. İkincisi ve belki daha önemlisi, komisyon kazanma hakkı elde etmek veya işte birazdan konuşacağımız mastership gibi daha üst seviyelere tırmanmak için bir ön koşul, bir nevi yeterlilik sağlıyor. Yani sistemin nimetlerinden faydalanmak için gereken asgari katılım veya yatırım seviyesi gibi düşünebiliriz bunu. Ülkeye göre farklılık göstermesi de son derece mantıklı. Çünkü yerel pazarın ekonomik koşulları, ortalama gelir düzeyi, para biriminin değeri, hatta ürün gamındaki farklılıklar bile bu eşiklerin yerel gerçeklere uygun şekilde ayarlanmasını zorunlu kılabilir. Yani Türkiye'deki 300 bin PV ile atıyorum başka bir ülkedeki 300 bin PV'nin temsil ettiği ticari hacim veya alım gücü aynı olmayabilir. Çok doğal.
Anladım. Yani kişisel PV bir nevi sisteme giriş ve aktif kalma anahtarı gibi. Peki işin ekip kurma boyutu nasıl işliyor? Kaynak burada ikili binary yapıdan bahsediyor. Organizasyon kişinin altına doğrudan bağlı iki kola ayrılıyor, sol kol ve sağ kol. Ve asıl ilginç kısım, komisyonların önemli bir bölümünün hesaplanmasında günlük olarak daha az PV hacmi üreten küçük kolun baz alınması. Kaynak bu nedenle sürdürülebilir ve karlı bir büyüme için iki kolu dengeli tutmanın hayati önem taşıdığını özellikle vurgulamış. Bu denge meselesi hep karşımıza çıkıyor.
Evet, ikili yapı yani binary sistem, ağı pazarlamasında çok sık rastlanan modellerden biri.
Teoride basit görünüyor. Herkes iki kişiyi kaydeder ve bu aşağı doğru devam eder, zincirleme gider. Bu yapı potansiyel olarak çok hızlı derinleşme ve büyümeye olanak tanıyabilir ama kaynağın da altını çizdiği gibi en büyük meydan okuması tam da o dengeyi sağlamak ve korumakta yatıyor. Ödemelerin küçük kola göre yapılması aslında çok akıllıca tasarlanmış bir teşvik mekanizması bence. İnsanları sadece bir kollarını değil, her iki kollarını da aktif olarak geliştirmeye, desteklemeye yöneltiyor. Çünkü eğer bir kolunuzda milyonlarca PV birikirken diğer kolunuz zayıf kalırsa o büyük koldaki hacmin potansiyel kazancının önemli bir kısmını masada bırakmış oluyorsunuz. Bildiğin para kaybediyorsun yani. Bu denge şartını bu kadar sıkı bağlıyor. Bu durum ciddi bir stratejik planlama, ekip içi iletişim ve belki de yönlendirme gerektiriyor. Sadece üye kaydetmek değil, o üyelerin de aktif olup kendi kollarını dengeli büyütmelerini sağlamak önemli hale geliyor. Kaynak bu pratik zorluklara ne kadar giriyor bilmiyoruz ama mekanizmanın kendisi bu dinamiği yaratıyor işte.
Bu dengeyi kurma çabasının somut karşılığı da sanırım Genel Komisyon adı altında toplanıyor. Kaynak bu komisyonun belirli yeterlilik şartlarını sağlayan üyelere haftalık olarak dağıtıldığını belirtiyor.
Peki bu şartlar ne?
Hem kişinin kendi kişisel PV eşiğini geçmiş olması gerekiyor, yani o bahsettiğimiz Agent, Special Agent gibi statülerden birine ulaşmış olması lazım.
Evet, o ilk şart.
Hem de günlük olarak o kritik küçük kolunda belirli bir PV hacmine ulaşmış olması lazım. Kaynak spesifik oranlar, ne kadar PV'ye ne kadar ödeme yapıldığı gibi detaylı tabloların ise her ülkenin kendi resmi Atomy web sayfasında yayınlandığını not düşmüş, demek ki oraya bakmak şart.
Aynen öyle. Genel komisyon anlaşılan o ki bu kazanç planının bel kemiğini oluşturuyor. Kişinin bireysel aktivitesi yani kişisel PV bir nevi katılım bileti ise genel komisyon doğrudan takımın yarattığı ticari hacme, özellikle de kaynağın ısrarla vurguladığı gibi zayıf kalan kolun performansına dayalı ana gelir akışını temsil ediyor. Bu bireysel çabanın ötesinde ekip kurma ve yönetme becerisini ödüllendiren bir yapı olduğunu gösteriyor açıkçası. Haftalık ödeme periyodu da ilginç, sisteme bir dinamizm katıyor ve katılımcılar için potansiyel olarak daha düzenli, daha öngörülebilir bir nakit akışı imkanı sunuyor olabilir. Ama yine o önemli uyarıyı tekrarlamak lazım. Kaynak sürekli ülke bazlı farklılıklara işaret ediyor. Yani bu komisyon oranları, hangi küçük kol hacmine ne kadar ödeme yapılacağı, hatta belki de komisyon alabilmek için gereken minimum günlük hacim gibi kritik detaylar Türkiye özelinde farklılık gösterebilir. Mutlaka resmi Türkiye kaynaklarından teyit edilmeli. Başka yolu yok.
Genel komisyon ana gelir akışı gibi duruyor ama kaynakta bir katman daha var: Mastership bonusları.
Anladığım kadarıyla bu genel komisyonun üzerine eklenen bir ödül sistemi. Kişiler Mastership adı verilen belirli kariyer seviyelerine ulaştıkça, şirketin toplam gelirinden ayrılan ek bonus havuzlarından pay almaya hak kazanıyorlar. Yine bu seviyelerin isimleri Sales Master, Diamond Master gibi olabilir belki ve bu havuzlardan alınacak pay oranları ülkeye göre değişebiliyor. Ama temel mantık aynı. Kariyer basamaklarında yükseldikçe ek kazanç potansiyeli de artıyor.
Evet, Mastership bonusları genel komisyondan farklı bir mantıkla çalışıyor. Genellikle daha uzun vadeli hedefleri, liderlik gelişimini ve şirkete olan bağlılığı teşvik etmek amacıyla tasarlanıyor bu tür bonuslar. Genel komisyon daha çok haftalık veya günlük takım hacmine odaklanırken, Mastership bonusları genellikle daha uzun periyotlardaki, mesela 15 günlük veya aylık performansa bakıyor ve sadece kendi küçük kol dengene değil, her iki kolundaki belirli master seviyelerine ulaşmış liderlerin sayısına veya daha geniş organizasyonunun toplam başarısına bağlı olabilir. Kaynak detay vermese de, genellikle bu bonuslar için şirketin global PV'sinin belli bir yüzdesi ayrılır ve bu havuz o seviyeye ulaşan nitelikli üyeler arasında paylaştırılır. Bu da kişileri sadece kendi doğrudan ekiplerini değil, takımlarındaki liderleri yetiştirmeye ve daha büyük bir organizasyon inşa etmeye teşvik eden güçlü bir motivasyon aracı olabilir. Yani sadece kendi kazancını değil, ekibinin de kazanmasını sağla mesajını veren bir yapı aslında.
Bu ana kazanç mekanizmalarının yanında kaynakta birkaç ek noktaya daha değinilmiş. Mesela bazı pazarlarda perakende satış yaparak da kar etme imkanı olabileceğinden bahsediliyor. Yani ürünü üye fiyatından alıp tavsiye edilen perakende satış fiyatından son kullanıcıya satarak aradaki farkı kar olarak elde etmek. Klasik doğrudan satış mantığı. Bir de oldukça teknik ama önemli bir detay var. Kaynak, toplam ödemelerin yani tüm komisyon ve bonusların toplamının şirketin toplam gelirinin belirli bir yasal veya şirket içi belirlenmiş yüzdesini aşmamasını sağlamak için tavan mekanizmaları bulunduğunu ifade ediyor.
Bu tavan mekanizmaları yani cap'ler aslında bu tür ağı pazarlaması veya ikili sistemlerin hem finansal sürdürülebilirliği hem de yasal uyumluluğu açısından hayati derecede kritik. Gerçekten çok önemli. Şirketin üye sayısındaki veya satış hacmindeki teorik olarak sonsuz artış karşısında bile dağıtacağı toplam komisyon ve bonus miktarını gelirinin belirli bir oranıyla sınırlamasını sağlar. Bu bir sigorta gibi, bu ödeme planının kontrolden çıkmasını, şirketin mali yapısını zorlamasını ve en kötü senaryoda sistemin çökmesini engeller. Ayrıca birçok ülkede dağıtılan komisyonların toplam cironun belirli bir yüzdesini aşmaması yasal bir gereklilik de olabilir. Yani mecburiyet de olabilir.
Kaynağın buna değinmesi, sistemin bu tür kontrollere sahip olduğunu göstermesi açısından önemli. Yani sistem teorik olarak sınırsız kazanç vaat etse bile pratikte kendi kendini koruyan limitlere sahip. Bu iyi bir şey. Perakende kar ise evet, bazı üyeler için ek bir gelir kapısı olabilir. Özellikle doğrudan satış yapma becerisi veya mevcut müşteri çevresi olanlar için cazip olabilir. Ancak genellikle bu tür modellerde ana vurgu ve en büyük kazanç potansiyeli ekip kurma ve takımın yarattığı ciro üzerinden gelen komisyon ve bonuslarda yatar. Perakende kar genelde ekstrası olur.
Tüm bu mekanizmaları, PV'leri, ikili kolları, komisyonları, bonusları ve tavanları konuştuktan sonra kaynak işin pratiğine de dönüyor ve yeni başlayanlar için önerilen bir ilk 30 gün yol haritası sunuyor. İlginç. Bu plan şöyle özetlenmiş. 1. Önce kişisel PV zemini oluştur. Bunun için de günlük kullandığın ürünleri Atomy'den tedarik etmeye başla diyor. Mantıklı. 2. İkili yapıyı en başından dengeli kurmaya odaklan, yani sol ve sağ kolunu eş zamanlı olarak dengeli bir şekilde inşa etmeye çalış. Yine denge. 3. Her gün küçük kolunun hacmini takip et. Bu hem potansiyel komisyonunu görmek hem de dengenin nerede bozulduğunu anlamak için önemli herhalde. 4. Hedeflediğin bir mastership seviyesi varsa veya genel olarak ilerlemek istiyorsan, şirket tarafından sağlanan eğitim içeriklerini düzenli olarak izle ve öğrenmeye devam et.
Bu 30 günlük plan aslında şimdiye kadar konuştuğumuz tüm teorik bilgilerin çok somut bir eylem planına dökülmüş hali gibi duruyor. Bayağı pratik yani. Her bir adım kazanç planının temel bir dinamiğini yansıtıyor aslında. Birinci adım, kişisel PV gerekliliğini ve sisteme aktif katılımı vurguluyor. Önce kendin kullan veya satmaya başla diyor özetle. İkinci adım, ikili yapının o kritik denge unsuruna doğrudan işaret ediyor. Tek taraflı büyüme tuzağına düşme uyarısı yapıyor adeta. Üçüncü adım, performans takibinin ve komisyon hesaplama mantığını anlamanın önemini gösteriyor. Rakamlarını bil, takipte kal diyor. Dördüncü adım ise bu tür iş modellerinde başarının genellikle tesadüfi olmadığını, sürekli öğrenme, strateji geliştirme ve adaptasyon gerektirdiğini hatırlatıyor. Özellikle mastership gibi daha yüksek hedefler için eğitimin şart olduğunu söylüyor. Yani özetle, kuralları anla, oyuna dahil ol, dengeni kur, performansını izle ve kendini geliştirmeye devam et. Oldukça mantıklı bir başlangıç çerçevesi sunuyor kaynak. Evet.
Ve şimdi belki de tüm bu konuşmanın en can alıcı noktasına geldik. Kaynakta tekrar tekrar altı çizilen çok önemli bir uyarı var.
Tüm bu anlatılan kurallar, bahsedilen PV eşikleri, komisyon oranları, bonus yüzdeleri, ödeme takvimleri ve hatta vergilendirme gibi konular ülkeden ülkeye ciddi farklılıklar gösteriyor ve sadece ülkeden ülkeye değil, aynı ülke içinde bile zamanla güncellenebiliyor, değişebiliyor. Bu çok kritik. Bu nedenle kaynak özellikle ve kuvvetle şunu vurguluyor. Bu videoda veya metinde anlatılanlar genel bir çerçeve sunsa da Türkiye'de bu işi yapmayı düşünen veya yapan herkesin mutlaka ve mutlaka Atomy Türkiye'nin resmi web sitesindeki güncel dokümanları, kazanç planı detaylarını ve yasal uyarıları dikkatlice okuması ve anlaması gerekiyor. Başka kaynağa güvenmeyin diyor yani.
Bu uyarıyı ne kadar vurgulasak az, kesinlikle katılıyorum. Bu sadece Atomy için değil, uluslararası operasyonları olan, özellikle de network marketing veya doğrudan satış modeliyle çalışan tüm şirketler için altın kuraldır. Altın kural. Yerel yasalar, tüketici hakları, vergi mevzuatı, komisyon ödeme prosedürleri, ürün standartları ve onayları gibi pek çok faktör ülkeden ülkeye radikal şekilde değişebilir. Yani geceyle gündüz gibi fark edebilir. Şirketler de kendi politikalarını, kazanç planlarını, pazar koşullarına veya stratejik hedeflerine göre zaman içinde güncelleyebilirler. Bu da çok doğal. Dolayısıyla bir arkadaşınızdan duyduğunuz, başka bir ülkenin sunumunda gördüğünüz veya hatta bizim şu an incelediğimiz gibi genel bir anlatıma dayanan bilgilerle hareket etmek çok riskli olabilir. Hakikaten büyük risk. Herhangi bir finansal beklentiye girmeden, bir taahhütte bulunmadan veya başkalarına bu iş modelini anlatmadan önce yapılması gereken ilk ve en önemli şey, o an o ülkede geçerli olan en güncel resmi şirket belgelerine ve yerel yasal düzenlemelere başvurmaktır. Başka çaresi yok. Kaynağın bu noktayı bu kadar net bir şekilde vurgulaması, dinleyicinin yapması gereken en temel sorumluluğu hatırlatması açısından çok değerli bence.
Evet, bugün elimizdeki kaynak materyal üzerinden Atomy Türkiye kazanç planının ana hatlarını, temel mekanizmalarını senin için ayrıştırmaya çalıştık. Kişisel PV'nin rolü, ikili kol yapısının o hassas dengesi, genel komisyon ve mastership bonusları gibi farklı kazanç katmanları ve sistemin sürdürülebilirliği için konulan tavan mekanizmaları gibi konulara değindik. Unutma, bu analiz tamamen bize sağlanan video metni ve notlarına dayanıyor ve o materyalin sunduğu perspektifi yansıtmaya çalıştık sadece.
Tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde kaynağın çizdiği resimde ilginç bir denge oyunu görüyoruz, değil mi? Kişisel aktivite yani PV ile sisteme dahil olma zorunluluğu var. Ekip kurma ve bu ekibi dengede tutma becerisi var, o ikili yapı ve küçük kol kuralıyla.
Uzun vadeli bağlılık ve liderlik için sunulan ek teşvikler var, mastership bonusları gibi. Ve tüm bunların finansal olarak kontrol altında tutulmasını sağlayan sistemik limitler, o tavan mekanizmaları var. Bu unsurların her biri katılımcının davranışlarını ve stratejilerini belirli bir yöne doğru şekillendirmeyi amaçlıyor gibi görünüyor. Peki, bu yapıyı kaynağın anlattığı kadarıyla inceledikten sonra şöyle bir düşününce, senin için bu modelin en çekici yanı ne oldu? Ya da tam tersi, potansiyel olarak en büyük zorluğunu nerede görüyorsun? Belki de bu dengeyi kurma ve sürdürme gerekliliği mi, yoksa kişisel PV hedeflerine ulaşmak mı? Ya da belki başka bir şey, üzerinde biraz kafa yorabilirsin.
Bu detaylı incelemede bize katıldığın için teşekkürler.